Selamünaleyküm. Bugün Asus'un giriş seviyesi bir ekran kartının incelemesini ve kutu açılımını yapacağım. Ekran kartımız 4 GB RAM'e sahip. Otomatik robotlarla yapılmış anakarta sahip. <clears throat> Dual ball fan sistemi var. DirectX 12 desteği var. Ekran kartımız Geforce GTX 1050 Tİ 4 GB destekli. Kutuda da yazdığına göre HDMI girişi var. DisplayPort 1.4 destekli. DisplayPort çıkışı var. DVI çıkışı var. Şimdi gelin ürünümüzü açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olur inşallah. Evet. Kartımızı gördüğünüz gibi karton kutu içerisinde bir vakumlu poşet içerisine koymuşlar. Şimdi onu yerinden alalım. Ekran kartını şuraya bırakıp kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Burada garanti belgesi var. Burada kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Okuyan okur da bana gerek yok. Burada bir driver CD'si var. Ben bunu genelde kullanmam. Orijinal güncel sürümünü indirip kurarım. En iyi neticeyi o şekilde alırız. <clears throat> Şimdi ekran kartına gelirsek, çok teferruatı olmayan basit görünümlü bir yapısı var. Küçük bir yapıya sahip.
Tek fanlı. Harici girişi yok arkadaşlar. Güç girişi yok. Şimdi sağdan başlarsak çıkışları DVI çıkışı var. 2.0, HDMI 2.0, DisplayPort 1.4 çıkışı var. <clears throat> Nvidia çipli. Burada kartımızı anakarta oturtturacağımız, sokete oturtturacağımız yeri var. Basit bir soğutucusu var. 4 GB RAM'e sahip. Kutu açılımımız bu kadar. Size verebileceğim bilgiler bu kadar. Bunu eski ekran kartımı çıkartıp bunu takıp FPS değerlerini hep beraber bu videoda izlemeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ekran kartımızı taktım. Gördüğünüz gibi çok basit bir takılımı var. Harici besleme kablosu kullanmıyor. Şimdi gelin FPS değerlerine bakalım.
Yer İstanbul'un en işlek noktalarından biri E5 Karayolu. Gece saatleri.
Şu anda ekran kartımızı
Kaldırıp bir süre öyle ilerliyor.
teste tabi tutacağız. Kaç FPS alacağız? Ekran kartımızın sıcaklığını
Dengesini kaybederek bir anda
ölçeceğiz. Önce benchmark yapalım. Buradan ayarlarımızı full yapalım.
O anlarsa seyreden motosikletli arkadaşlarının kask kamerası tarafından
Ve 1080 şuradan 1901 1920'ye 1080'i seçelim.
diğer sürücülerin canını tehlikeye atan sorumsuz sürücü
Evet. 1080 benchmark'ımızı başlatalım. 37 FPS görüyoruz şu anda. Ekran kartı sıcaklığımız 53 derece. VSync kapalı olarak gözüküyor. 37 dereceden aşağıya düşmüyor şu anda. Zaman zaman 36 olduğu oldu.
Kurduğu sahte çağrı merkezleriyle banka müşterilerini arayarak hesap bilgilerinin güncellenmesi gerektiğini söylüyordu.
Bu testi işlemci i7 8. nesil 2400 MHz, 8 GB ADATA 2400 MHz.
Jandarma ekipleri harekete geçti.
Anakartımız Z370 Gigabyte'ın anakartı 373D modeli.
Cezaevine gönderildi.
Power supply'imiz
7 ayda yaklaşık lira dolandırdığı belirlendi.
650 Watt. Ekran kartımız ekranda da gördüğünüz gibi Geforce GTX 1050 ve şu anda kullanılan 4096 MB'ın 503 MB kullanılıyor. 37 FPS'le,
Ülkelerine işte böyle gitti.
36 FPS'le benchmark'ımız tamamlandı.
Zeytin Dalı ve Afrin Harekatı'nda temsil bölgelere gidiyor.
Şimdi stres testine tabi tutalım.
Önce Kilis Öncüpınar sınır kapısında online randevu sistemine kayıt yaptırıyor.
Stres testimizde de 33-36 arasında FPS görüyoruz.
Hastalara öncelik veren geçişler sırasında
Sıcaklık, ekran kartı sıcaklığımız 68 derecelerde.
ardından ana vatanlarına geçiyor.
6 yıldır Suriye'ye gitmiyorum. İstanbul'u da çok seviyorum. Dedemi, nenemi, onları
Şu ana kadar yaptığımız testlerde bugüne kadar çıkmış oyunlarda 35 ila 40 FPS alabileceğimizi gösteren bir tablo bu. 35-40 FPS'te de full ayarlarda oynanabilecek bir değerdir bu. Ekran kartımızın bugünkü oyunlar için yeterli olacağını kanıtlamış oldu. Bu arada videomu sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.